Herkese arkada... Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese arkadaşlar dedim az önce. Ee, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Sizi çok özledim. Sizi o kadar özledim ki şimdi kanalıma hoş geldiniz şarkısını söyleyeceğim. Kanalıma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Kalp böceklerim, elma çiçeklerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Her şeyden önce yani e, yayın evinden gelen bir kargo var bana ve benim aldığım birkaç tane kitap var. Onları size açmadan önce yavaş yavaş size birkaç sürprizim var. Onlardan bahsedeceğim. Biraz özlem giderelim dedim. Biraz kendimden bahsedeceğim. Bir sürü böyle ortaya karışık hem kitap alışverişi hem çekiliş hem biraz benden bahsetmeli bir video olacak. Hazırsak başlayalım. Şimdi öncelikle bir çekiliş yapmak istiyorum. Ben kitaplığımdan bazı kitapları çıkarttım arkadaşlar. altmışa yakın kitap. Ee, bu videoya başlamadan önce o kitapların videosunu çekmiştim. Elimden çıkarttığım kitapları. Önce satmayı düşündüm. Sonra da yani satm- satmak istemiyorum artık hiçbir kitabımı. Hediye etmek istiyorum. Ve bunu tek tek de takipçilerime dağıtamam. Tek bir kişiye tek bir kere gidip verebilirim. Yani kendi imkanımı ve durumumu biliyorum. altmışa yakın kitap. Birazdan videoda göstereceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yani daha şu an videoyu çekmeye başlamadım. Bunu videonun başında falan göreceksiniz şu anda bu kitapları. Ben birazcık size çekilişin şartlarından bahsettikten sonra e, kitap satmak artık benim için bir seçenek olmadığından ötürü, hediye etmek daha iyi bir seçenek olduğundan ötürü bunu içinizden bir arkadaşıma hediye edeceğim ve koşulları da zaten videomda söyleyeceğim. Ben sadece şimdi size kitapları göstermek istedim. Videonun bir yerinde bu kitapları böylece göreceksiniz. Toplamda elli altı tane kitap var. Bir arkadaşımıza hediye gidecek.
altmış tane kitabı bir tane arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Bunun için de YouTube'da beni takip etmeniz, e, yoruma katıldım yazmanız yeterli. Yani bence bu gayet yeterli. Katıldım da yazmayın, vazgeçtim. Hmm, güzel yorumlar yazın. Yani içinizden ne geliyorsa onu yazın. Güzel yorumlar yazın deyince de bir anda beni övün demiş gibi oldu. Yani hani öyle soğuk soğuk katıldım yazmayın. Kalp bırakın, çiçek bırakabilirsiniz. Videomla alakalı bir yorum atabilirsiniz. Ya da gördüğünüz kitaplarla alakalı bir şeyler söyleyebilirsiniz. Hani katıldım demek birazcık bana soğukkanlı geliyor. E ben sonuçta içlerinden birini seçeceğim için böyle istediğiniz gibi bir yorum bırakabilirsiniz. Yorum uzun veya kısa olmasına gerek yok. Sadece içten olması yeter. İki tane kalp bile bana içten gelir. Yani nasıl bir insan olduğumu az çok biliyorsunuz. Ve bir de böyle ekstra e, bir koşul koymak istiyorum ama bunu şart gibi değil. Yeni bir TikTok hesabı açtım. Yine bu Instagram adımla Derya Sevim, buraya yazarım. Derya Sevim iki S ile TikTok'ta bir hesap açtım. Eğer ki TikTok'unuz varsa beni de takip ederseniz çok sevinirim. Oralarda daha çok yeniyim. Ne nasıl paylaşılacak, ne yapılacak, ne atabilirim hiç bilmiyorum. Hani belki biraz e, bilgi sahibiyseniz beni o mecrada da yönlendirebilirsiniz. Belli bir süre sonra düzenimi orada da oturtabileceğimi düşünüyorum. Bu bir şart değil. Hani e, bunu yapanlar da ne bileyim Bu kadar ya. Bu bir şarta dahil değil. Takip ederseniz sevinirim sadece. Bunu saymayalım. Sadece YouTube'da beni takip edin ve böyle bu video, bu videonun altına yorum atın işte. Hiç çekiliş yapmıyorum uzun zamandır ve çekilişin nasıl olduğunu bile unutmuşum. Şu an siz şartları hatırlıyorsanız, not aldıysanız okey, problem yok. Böyle bir çekiliş. Kitapları da gösterdim. Şartları da söyledim. TikTok'tan beni takip etmenizi de söyledim. Eğer tabii TikTok'unuz varsa bu arada. Orada şu an ne yaptığımı bilmiyorum. altmış saniye olduğu için orayı çok sevdim. Yani Instagram'da Reels kısmı otuz saniyelik ve ben orada hani bu kitabı okuyorum, şu kitabı okuyorum demek istemiyorum. Orada daha çok e, yani öyle eğlenceli videolar atıyorum. Ama TikTok sanki altmış saniye olduğu için uzun uzun bir kitabı anlatabilirim, bir kitaptan bahsedebilirim, komple serüvenimi paylaşabilirmişim gibi geliyor. O mecraya biraz, biraz alıştıktan sonra her şey benim için güzel olacakmış gibi hissediyorum. Daha e, çok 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 başındayım. Şimdi bana gelen kitapları gösterelim yavaş yavaş. Önce Martı'dan bir kutu geldi. İçinden ne çıkacağını biliyorum. Çünkü bugün Bookstagram'larda neler çıkacağını görmüştüm. Açalım beraber. Aslında kitaplar bende var ama bunlar sanırım kartonu. Öf. Ya benim şu var ya, kolilerle imtihanı... Aa, anlayamıyorum. Evet. Aa, bana ne gelmiş? Grishaverse kutusu mu gelmiş? Ne kadar yakışıyoruz birbirimize değil mi Grishaverse kutusu? Evet, bence de. Çok tatlı değil mi? Jelatinle hemen açalım, jelatininden kurtaralım onu. İçinde neler olduğunu az çok gördüm aslında. Bir çanta. Neyse bakarız şimdi beraber. Böyle açıyorum. Aa, nasıl açıyorum? Kız yırtacağım ya bunu. Ha böyle. <laughs> Tam doğru açmış. Doğru açamışım. Böyle açtığımda önüme bunlar çıktı. Ay düşürmeyeyim. Açalım. Bir tane Grishaverse not defteri, çok beğendim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ben de kameraya değil size değil <laughs> yukarıdan hani nasıl göründüğüne bakıyorum. Bayağı beğendim çünkü not defterine. Ben genelde hiç not defteri kullanmam ama hoşuma gitti. Her zamanki gibi hep yere atıyorum. Hiç böyle bir şeyim yok. Aa, öz özü çe- çeker diyordum. Öz özü çağırır ve yas yok cenaze yok çantası. Ben de bu çantalardan çok fazla var. İnanılmaz seviyorum ama asla kullanmak için bir sebebim olmuyor. Yani on beş tane falan var bu çantalardan ve Hani çok güzel koruyup kolluyorum. Sanki başlarına bir şey gelecekmiş gibi. Ama baktığımda içine hiçbir şey koymuyorum ve sürekli asılı duruyor. Hatta göstereyim. Ya bazıları ya şey yatağımın altında ama böyle bu odamda tuttuklarımı göstereyim. Evet. Çantalarım şurada. Bu annem yurt dışından göndermişti. Bana kitap almıştı. Onun çantası. Onu zaten asla şey yapmam. Ephesus'un Yeşil'in Kızı En çantası burada. Asla kullanmıyorum bu arada bunları. Yani kesinlikle. Yabancı yabancının çantası. Çok güzel değil mi? Hepsi çok güzel. Ve yine Yeşil'in Kızı En. <laughs> Ephesus'un. Ephesus'un çantalarını full doldurmuşum. Bu da yanlış hatırlamıyorsam Dex'indi. Evet, Doğan Egmont. Hiç de şaşmaz yani, biliyorum. Ve bu da e, Kadınlar Adası için yapılmış bez çanta. Bayağı kaliteli ve güzel. Bu da hemen yanında e, öz özü çağırır da yanında böyle çok tatlı bir şekilde duracak şimdi bunların. Asacağım bunları. Niye size bunları göstermek istediğimi bilmiyorum. Çok boş sohbetleri seviyorum. Neyse açalım. <laughs> Ve burada haritası var. Aa çok güzel. Aa çok güzel. Ya güzel arkadaşlar. Bayağı sevdim. Burası da, burası Grisha'nın haritası. Burası da e, Kargalar Meclisi evreninin haritası. Bayağı güzel yapmışlar. Çok beğendim. Bunu çerçeveleteyim ben. Şimdi duvarımda da boş yer kalmadı. Canım şurası da. <laughs> Bu videoyu çekemiyorum kendime tuk atmaktan. Önce dikenlerin diliyle başlayalım. Az önce evet hiç kitap göstermedim. Evet hiç kitap göstermedim. Dikenlerin diliyle başlayalım. Grisha evreninin hikayeleri, yani tamamen e, konudan bağımsız, burada içinde geçen hikayelerden bağımsız bambaşka hikayeler. Yani Harry Potter'ın o zaman Beedle'ın hikayeleri gibi düşünün. Orada da üç tane farklı hikaye vardı yanlış hatırlamıyorsam. Okumadım ben. Harry Potter kitabından öyle hatırlıyorum. Burada da öyle farklı farklı hikayeler var içlerinde. Onları okuyoruz. İçi çok güzel yapılmış yalnız. Bayıldım. <gasps> İnanamıyorum, bayıldım. Ve yani şöyle açıyorum. En yakın arkadaşlarımdan biri de editörü. İnsan daha ayrı bir gururlanıyor yani. Böyle bayağı güzel bir kitap. Beğendim. Ne kadar şey olduğunu bilmiyorum ama kitaplığında olmasından bayağı mutluyum şu anda. Ve ardından gelelim. Şöyle gelelim. Bu kitaplar bende zaten biliyorsunuz ki var arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Tam sıralamayı yapacağım şimdi size. Evet. Kutuyu da böyle sakince bırakalım. Şöyle. Kargalar Meclisi'nin karton kapaklı hallerini hediye etmişler bana. Şurada sadece hepsinde Netflix bandrolü var ve dokununca da çıkmıyor. Hiç de sevmiyorum böyle Netflix yazınca kocaman.
Ama karton olduğu için ve ben de inanılmaz bir koleksiyoner ve boş boş her şeyin yedeğini tuttuğum için tabii ki yine bunu da elimde tutacağım. Çünkü bende ciltli halleri var. Bunlar da karton. Neden bunlar da elimde olmasın yani? Tabii bunlar da elimde olacak. Çok güzel, çok tatlılar. Gerçekten teşekkür ederim bana böyle kutu gönderdiği için Martı Yayınları'na. Çok beğendim. Şimdi o zaman devam edelim. Diğer kitaplar daha çok birkaç tane kitap, çok fazla kitap değil, bir seri almıştım galiba fazladan. Bir de bana yine <laughs> göstereceğim, bakın yine manyaklığımı göreceksiniz şimdi. Hangisi bilmiyorum. Şu galiba. Bu galiba, bakalım. Eğer buysa şimdi anlatacağım size. Hayır değil. Bunu birazdan göstereceğim. Birazdan bu. Ya hangisi? Bu mu? Bu mu? Ya bu nasıl bir video? Evet bak, tamam bu. <laughs> Kendime tuk atıyorum koca video boyunca. Aa! Hı. Geldi. Kitap sepetinden ben arkadaşlar Hilal Şehir kitabını aldım. Hilal Şehir'in biliyorsunuz ki düzeltisini, her şeyini ben yaptım. Ve kitap çıktığı gibi Seraj Emes benim en sevdiğim yazarlardan biri olduğu için yazara destek olarak kitabı aldım. Ama ön siparişten almama rağmen ön siparişten gelmedi. Herkese daha önce geldi, D N R'dan alan herkese. Ve bana çok geç gel- geldi. Ama bugün Dex bana düzeltisini yaptığım için büyük ihtimalle göndermişti Hilal Şehir'i ve elimde iki tane Hilal Şehir oldu. Biliyorsunuz ki Seraj Emes kitaplarını yedeklemeyi seviyorum. Ama onu bu sefer hususi yapmadım. Yani göndereceklerini bilmiyordum. Ben yazara destek olsun diye kitabı almıştım zaten. Gerçi iptal edecektim ama kitap sepetine ulaşamadım. O yüzden iptal gecikince iyi ki de etmemişim. Yedek olsun elimde. Hem kendi düzelttiğim e, kitap olduğu için değeri daha bir farklı olur. Ve çok kaliteli yapmışlar. Yani ciltli olmasını tabii ki tercih ederdim. Ama hani her şeyini çok güzel yapmışlar. İçinin de hatasız ve güzel olduğunu bildiğim için kendimi böyle çok çok mutlu hissediyorum. Kitabı alın lütfen. Çok güzel. Şimdi neredeyse bundan başka hiçbir kitap yok. Sadece bir seri topladım. O seriyle alakalı lütfen düşüncelerinizi söyleyin bana. Hepsini açtıktan sonra ne olduğunu söyleyeceğim şimdi size. on iki dakika yapmışım. Helal olsun bana. üç kitaplık bir seriyi <laughs> hepsini farklı yerlerden aldım. Birini hiçbir yerde bulamadığım için nadirden aldım. O nadirden aldığım bu işte. Hangisi? Ha, serinin ilk kitabı. Amy Kaufman'ın Benim Uzak Yıldızım diye bir serisi. Ama öf ya, açamıyorum.
Benim Uzak Yıldızım değil mi? Evet, şurada. Gerçi güzel bir koruma yapmışlar ve mutlu oldum. Kitap temizse altı liraya aldım kitabı. altı liraya kitap mı alınır yani? Aldım ama ben. Tabii biraz eski olduğu gözüküyor burada. Bakıyorum. Ama bir hasarı yok çok fazla. Sadece çok fazla sararmış bir kitap arkadaşlar. Benim Uzak Yıldızım üçleme bir seri gördüğüm kadarıyla. Her e, serideki her bir kitap farklı bir karakterin hikayesini anlatıyor. Arka kapaklarına bakıp onu anladım. E, bu kitabı Nadir'den aldım. altı liraya aldım. sekiz lira kargo parası verdim. Kargo parası daha fazlaydı. Ve zaten hemen ertesi gün kargoladılar. Nadir'i bu açıdan çok seviyorum. Yani sahafta olduğu için ve satışta bulunuyorsa eğer hemen ertesi günü kargoluyorlar. Ve Aras Kargo ile anlaşmalı oluyorlar genelde. Hemen geliyor bana. Bu birinci kitaptı. Üçüncüsünü hepsi buradan almıştım. Sonsuz Işığım. Yani konusuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Galiba uzayda geçiyor. Yani bu bile doğru olmayabilir. O kadar bilgim yok. Ama ilk kitabın konusuna bakmıştım ve biraz Nefretten Doğan Aşk gibi geldi. Enemies to Lovers. Hoşuma gitti, o yüzden aldım. İkinci kitabını da göstereyim. O da Amazon'da Prime'daydı. Benim Prime üyeliğim var. Bir kitap bile alsam kargo bedavaya geliyor bana ve kargo hemen evime ulaşıyor. Ben dedim ki yani kaybedecek hiçbir şeyim yok. Burada kazancım var. Hem de ucuzdu. İkinci kitabını da şimdi size göstereceğim. Ya ama var ya. Ama. Ve hadi artık. Açamıyorum ama bu ne yani? Bir tane kitap için de bu kadar güzel korumalar yapmazsın be Amazon. Aa, Amazon'u çok seviyorum gerçekten. Bu da, şu makası yere bırakayım. Bu da serinin ikinci kitabı. Parçalanmış Dünyam. Hepsinin kapakları... Aa, ay korktum. Bu niye böyle değil diyecektim. Hepsi... Aa, bunu da... Aa, çok şaşkınım. Sadece yazarı Amy Kaufman zannediyordum. İki tane yazarı varmış. Amy Kaufman ve Megan Spooner. Ben burada iki tane lady görünce bir şaşırdım. Ee, üç kitaplık serileri. Benim Uzak Yıldızım, Parçalanmış Dünya ve Sonsuz Işığım. Konuları birazcık fantastik. Yok, distopik, yok, bilim kurgu. Konularını bilmiyorum arkadaşlar. Sadece e, ilk kitabın böyle arka kapağındaki karakterleri görüp biraz Nefretten Doğan Aşk okumak istediğim için aldım. Çok sevebilirim, çok sevmeyebilirim. Lütfen yorumlarda serinin nasıl olduğundan bahsedin. Çok ucuza aldım bence seriyi.
Ee, Sonsuz Işığımı hepsi buradan on liraya aldım. Kargo ile on beş lira gibi bir fiyata geldi. Yani, yani kargo daha fazla da olabilir. Parçalanmış Dünyamı on altı gibi bir, bir on altı T L'ye aldım sanırım. Kargo bedavaydı, Prime üyeliğim var diye. Benim Uzak Yıldızımı da altı liraya aldım. Yani sanırım ben burada ve çok sarılar. Hepsi o kadar sarı ki çok eski bir seri galiba. Sıfıra aldıklarım bile sapsarı bir halde geldik. Yani ne kadardır deponuzda bekliyordu bu seriler. Hani birazcık güzelliğin güzel değil mi acaba diye korkmaya başladım. Lütfen düşüncelerinizi yazın. Başka bir şey almadım. Çok büyük bir alışveriş değildi zaten. Benim için önemli olan bu çekilişi sizinle paylaşmaktı. Umarım çekilişten mutlu olmuşsunuzdur. Umarım e, kitaplardan da mutlu olmuşsunuzdur. Çok fazla ve büyük bir alışveriş değildi. Umarım çok fazla boş konuşmamışımdır. Öyle. Ben artık gideyim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki YouTube'dan size seslenebiliyorum. İyi ki sizinle konuşabiliyorum. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarımda. Birazdan çekeceğim videoyu ama sanki başka bir günmüş gibi yapalım hep beraber. Hoşçakalın.